Türkiye'de yeni bir yatırım bankası başladı. Doğan Yatırım Bankası sektöre girdi ve Doğan Yatırım Bankası'nın Genel Müdürü Hulusi Horozoğlu konuğumuz. Hulusi Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk Serdar Bey. Nasılsınız?
Teşekkürler. Öncelikle yeni bir banka hayırlı olsun Türk bankacılık sektörü için Doğan Yatırım Bankası. Öncelikle tabii yeni başladınız. İlk izlenimler, ilk tecrübeler nasıl?
Çok teşekkürler öncelikle. 26 Mayıs'ta faaliyet iznimizi aldık Serdar Bey. 2 Ağustos'ta faaliyete geçtik. Tabii faaliyet iznini aldıktan sonra yapmamız gereken resmi kurum başvuruları, üyelikleri ve gerekli entegrasyonları tamamladık. Bunları tamamladıktan sonra 2 Ağustos tarihinde faaliyete geçtik. Geçtiğimiz hafta da Sermaye Piyasası Kurulu'ndan halka arzlar ve diğer konularla alakalı faaliyet iznimizi tamamladık. 3 aydır faaliyetteyiz. Önümüzdeki dönemde bildiğiniz üzere Yatırım Bankası lisansıyla yola çıktık. Yapmak istediğimiz, stratejik olarak kurguladığımız modelde 4 ana faaliyet bileşeni etrafında stratejimizi belirledik. Bunların en merkezine de müşteri bazımızı yerleştirdik. Kurumsal ve ticari bankacılık şapkası altındaki müşterilerimize hizmet vermeyi hedefliyoruz. Burada orta ölçekli şirketlere kadar giden bir yelpazede şirketlere ulaşmayı hedefliyoruz. İkinci önemli faaliyet bileşenimiz yatırım bankacılığı ve yapılandırılmış finansman olacak. Üçüncü önemli faaliyet bileşenimiz hazine ve finansal kurumlar. Dördüncü faaliyet bileşenimiz de nakit yönetimi, dış ticaret finansmanı ve dijital çözümler olacak. Bu dört ana faaliyet bileşeni altında da aslında sizin sorunuza cevaben neler yapmak istiyoruz, neleri hedefliyoruz dediğimizde 3 ana stratejik hedef koyduk stratejimizin odağına. Birincisi yatırım bankacılığı. Tabii ki şirket birleşme ve satın alma danışmanlıkları, halka arzlar ve sermaye bağlantılı ürünlerle başlayacağız oradaki işlerimize. Halihazırda görüşmeye başladığımız pek çok müşteri mevcut. Yapılandırılmış finansman altında aslında borç finansmanı çatısı altında kurgulanabilecek her türlü birebir de verilen kredi haricindeki finansman çözümlerini müşterilerimize ulaştırmayı hedefliyoruz. Orada da sendikasyonlar, kulüp kredileri, ülke kredileri, proje finansmanı, İslami finansman, özel plasman, tahvil bono ihraçları, sürdürülebilirlik odaklı finansman modelleri ve finansal danışmanlığa kadar uzanan bir yelpazede müşterilerimize hizmet verme niyetindeyiz.
Şimdi tabii 3 aylık bir başlangıcınız var. Ama geldiğimiz noktada pandemi gibi bir noktadan Pandemi yaşıyoruz ama ağır bölümünü geçen yıl yaşamıştık. Bu yılda işte bir çıkış içinde. Şimdi işletmeler içinde yeni bir dönemden bahsediyoruz pandemiyle birlikte. Aslında hepimiz için bireylerden başlayıp da işletmelere, kurumlara, hükümetlere, devletlere kadar uzanıyor. Şimdi bir yeni dönem yaşıyoruz ve gelenekselin dışında yenilikler gerekiyor. Yeni yöntemler, finansman yöntemleri gerekiyor. Burada Doğan Yatırım Bankası ne gibi yeni yenilikler, yeni yöntemler getirecek işletmeler açısından?
Aslında bizim stratejimizin biraz evvel de bahsettiğim üzere ana faaliyet bileşenlerinden bir tanesi müşterilerimize finansal danışmanlık ve benzeri danışmanlık yöntemleriyle yanlarında çözüm sağlayıcı olacak bir banka olarak kendimizi konumlandırmak. Burada da en önemli amacımız katma değerli çözümler sağlamak. Sizin de söylediğiniz gibi pandeminin getirmiş olduğu pek çok risk faktörü var. Şirketlerin de esasında içinden çıkmakta zorlandığı belli konular var. Biz bu konularda müşterilerimize destek olma hedefindeyiz. Finansal danışmanlıkla başladığımızda aslında hedefimiz sadece finansman ve benzeri çözümler bulmak değil, aslında müşterilerimize işletme sermayesi danışmanlığı, risk yönetimi danışmanlığı, kur riski yönetimi danışmanlığı gibi alanlarda da hizmet vermek. Dolayısıyla orta ölçekli şirketlere o yüzden atıf yaptım. Orta ölçekli şirketlere biz hizmet verirken müşterilerimizin ihtiyacı nerede olacak? Önümüzdeki 12-24 ayda onlara nasıl destek olabiliriz? Bu çerçevede bir stratejik partner olarak yanlarında yer almayı planlıyoruz. Bunu yaparken de aslında tabii çok güçlü ve yetkin bir ekiple yola çıkıyoruz. Müşteri tarafında çok güçlü ilişkileri olan, aynı zamanda uluslararası yatırımcılarla da çok güçlü ilişkileri ve bağlantıları olan bir takım olarak yola çıktık. Halihazırda 100'den fazla uluslararası ve bölgesel kurumla irtibata geçmiş durumdayız. Ve buralardan Türkiye'deki şirketlere hem borç finansmanı anlamında hem de sermaye finansmanı anlamında ne tür destekler sağlayabiliriz? Türkiye'ye nasıl katkıda bulunabiliriz? Katma değer sağlayabiliriz? Bunları esasında kurgulamaya çalışıyoruz. Kendi vizyon ve misyonumuza da koyduğumuz bir özellik bu. Türkiye'de ülke ekonomisine destek sağlayan, katkı sağlayan, Türkiye'nin hem Türkiye'de iş yapan hem de yurt dışında iş yapan şirketlerine katma değerli, sürdürülebilir büyümelerine, sağlıklı büyümelerine destek olan bir banka olarak yola çıktık. Bu çerçevede de geleneksel bankacılık metotlarının dışında aslında yöntemlerle müşterilerimize hizmet etmek istiyoruz. Yani o yüzden sendikasyonları örnek verdim, o yüzden özel plasmanları örnek verdim, o yüzden sermaye bağlantılı ürünleri örnek verdim.
Evet.
Buralarda biz müşterilerimizin ihtiyaçlarına yönelik uluslararası yatırımcıları da müşterilerin bu finansman ihtiyaçlarına yönelik masaya getirip birlikte anlaşmalar imzalayarak onlara destek olmayı hedefliyoruz.
Tabii bu dönemin en önemli farklılıklarından bir tanesi ve güçlenen yönlerinden bir tanesi dijitalleşme. Bu anlamda hem dijitalleşme anlamında belki cevap vermek istersiniz hem de tabii bu yılı bitiriyoruz. 2022 yılı asıl sizin aslında değil mi?
Böyle daha güçlü start alacağınız bir yıl olacak. 2022 yılıyla birlikte neler planlıyorsunuz, ne hedefliyorsunuz? Büyüme anlamında olabilir.
Evet, sizin de bahsettiğiniz üzere aslında başta da atıf yaptım. Dijital çözümler bizim ana stratejik hedeflerimizden bir tanesi. Orada da bir proje ekibi oluşturduk. Proje ekibi oluşturmamızın amacı aslında Türkiye'de geleneksel bankacılık çözümlerine ve finansman modellerine baktığınızda KOBİ segmentine düşen müşteriler ya da şirketler esasında bankacılık çözümlerinden de biraz uzak kalan belli ciddi bir yüzdeye sahip. Bu açıdan biz tedarik zinciri finansmanıyla başlayıp aslında KOBİ segmentine kadar uzanan bir dijital kredilendirme projesi üzerinde çalışıyoruz. Bu projemizi de önümüzdeki senenin ortasına kadar hayata geçirmeyi planlıyoruz. Buradaki amacımız bankacılık sistemi dışında kalan ya da sistemin içinde olsa dahi bankalarla daha yakın çalışma imkanına sahip olmasını hedeflediğimiz KOBİ segmentindeki şirketlere ulaşmak ve onlara hem finansman hem de alternatif bankacılık çözümleri üzerinde yardımcı olmak, destek olmak. Bu bizim stratejik hedeflerimizden bir tanesi. 2022 yılında da bahsettiğim üzere bunu hayata geçirmeyi planlıyoruz. 2022'de bunun haricinde neler yapıyoruz? Aslında baktığınızda Türkiye'de bankacılık sektörü haricinde yatırım bankalarının ben hem kalkınma hem de yatırım bankalarının mevduat bankalarına tamamlayıcı bir özellik içerdiğini düşünüyorum. Yani bu çerçevede de sermaye piyasalarının gelişmesinin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Sermaye piyasalarının gelişimi için de yatırım bankalarına özel bir görev düşüyor. Özel sektör borçlanma araçlarının Türkiye'de gayri safi milli hasılaya oranına baktığınızda sadece %2 seviyesinde, gelişmekte olan piyasalarda bu %9 seviyesinde. Toplam devlet iç borçlanma senetlerine oranı Türkiye'de %12 seviyesinde, gelişmekte olan ülkelerde %16-17'lerde. Dolayısıyla sermaye piyasalarında ve mesela sadece reel sektörün ihraçlarına baktığınızda toplam ihraç içerisinde %5'lik bir orana sahip reel sektörden gelen ihraçlar. Toplam stok olarak baktığınızda da rakam olarak %10'un üstüne çıkmamış durumda. O sebeple sermaye piyasalarında hem yeni enstrüman kazandırma hem yeni yatırımcıları bu işlemlere kazandırma anlamında çalışmalar yapacağız ve 2022 hedeflerimizin en öncelikli olanlarından bir tanesi olarak sermaye piyasalarında yapacağımız yeni işlemleri ve bu alandaki hizmetleri koyduk. Bunun haricinde başta bahsetmiş olduğum tüm ürünlerde aktif olmayı planlıyoruz. Yani sayısal olarak hedef belirlediğimizde de aslında önümüzdeki yıl sermayemizin 7-8 katına kadar çıkacak bir bilanço büyüklüğü. Onun haricinde şirket satın alma, birleşme danışmanlıkları, halka arzlar ve diğer tüm borç finansmanı ürünlerde aktif bir şekilde rol almayı hedefliyoruz. Sizin de söylediğiniz gibi önümüzdeki yıl bizim tam teşekküllü bir banka olarak sahaya çıktığımız bir yıl olacak. O nedenle de önümüzdeki yıl hedeflediğimiz tüm bu ürünlerde ve hizmetlerde müşterilerimizin yanında güvenilir danışman olarak yer almayı hedefliyoruz.
Daha önceki açıklamalarınızda vardı. Sürdürülebilir finansman pazarından müşterilerimizin pay almasını destekleyeceğiz diyorsunuz. Bunu biraz açar mısınız?
Şimdi sürdürülebilirlik aslında çok sıcak bir konu biliyorsunuz. Geçtiğimiz yılki toplam sürdürülebilirlik bağlantılı tahvil ihraçlarıyla bu yıl yapılan ihraçları karşılaştırdığınızda, yani toplam stok rakamı olarak 1 trilyon dolardan 2 trilyon dolara çıkmış seviyede. Batı Avrupa'da sadece bu sene yatırım yapılabilir bonolar içerisinde geçen yıl %8 olan sürdürülebilirlik odaklı bono ihraçları %20 seviyesine çıkmış durumda. Türkiye'de de hem sendikasyon formatında hem bono formatında yeşil bono diyeceğimiz, yeşil tahvil diyeceğimiz işlemleri çok fazla görmeye başladık ve daha fazlasını görmeye başlayacağız. Bizim buradaki amacımız aslında toplam ihraç içerisinde ya da toplam sürdürülebilirlik odaklı finansman modelleri içerisinde yüzdesel olarak daha küçük seviyede olan reel sektörün bu alandaki yatırımcı bazına ulaşmasını sağlamak. Bunun için de halihazırda irtibatlarımızı güçlü bir şekilde başlattık faaliyete geçtikten sonra. Uluslararası yatırımcılardan özellikle sürdürülebilirlik odaklı işlemlere yatırım yapmak ve finansman sağlamak isteyen yatırımcıları Türkiye'deki şirketlere ulaştırmak ve bu alanda gerek özel plasman, gerek bono tahvil yöntemiyle, gerek sendikasyon ya da kulüp kredisi yöntemiyle bu işlemleri önümüzdeki sene tamamlamayı hedefliyoruz.
Yatırım bankacılığı önemli bir alan oluyor Türkiye için. İşte son dönemde bakıyoruz büyüme potansiyeli olan, diğer taraftan ihracatçı, küçük orta boy işletmelerin de ihracata katıldığı, üretimin güçlü olduğu bir alan. Dolayısıyla nasıl bir dönem görüyorsunuz 2022 özellikle pandemi sonrası için?
Ya esasında ben Türkiye özelinde çok fazla fırsat görüyorum Serdar Bey. Çünkü bu Covid dönemi de gösterdi ki Türkiye gerçekten çok stratejik ve jeopolitik olarak önemli bir lokasyonda. Özellikle tedarik zincirlerini düşündüğünüzde yurt dışından gelen yatırımlar ve Türkiye'ye önümüzdeki dönemde yapılacak olan yatırımları da düşündüğünüzde Türkiye'deki şirketlerin hem ihracatçı şirketlerin hem de farklı sektörlerde gerçekten rekabet avantajına sahip olan şirketlerin çok daha hızlı büyüyebileceklerini, üretici şirketlerin çok daha hızlı büyüyebileceklerini düşünüyorum ben.
Evet.
Bununla beraber biz hem banka olarak hem de ben önümüzdeki dönemde, önümüzdeki yıl Türk şirketlerinin yurt dışındaki yatırımları, ticaretleri ve yapacakları tüm işlerde yanlarında olma niyetinde olduğumuzu belirtmek isterim. Yani stratejimizi aslında Türk şirketlerinin yurt dışı genişlemelerine de paralel bir şekilde kurgulamak istiyoruz.
Evet. Peki. Çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için. Doğan Yatırım Bankası Genel Müdürü Hulusi Horozoğlu. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim Serdar Bey. İyi günler.
İyi günler, kolay gelsin.